Tedavileri de yarım kalmıyor, eğitimleri de. Erzurum Şehir Hastanesi'nde çocukların derslerden geri kalmamaları için sınıf oluşturuldu. Sınıf öğretmeni Halit Elitok, tedavi gören çocuklara yüz yüze eğitim veriyor.
Ek.
Ön.
En. Lük.
Çok güzel.
Eğitim öğretim yılı başladı. Ancak bu süreçte çeşitli hastalıklarla mücadele eden ve hastanede yatarak tedavi görmek zorunda olan çocuklar var. Erzurum Şehir Hastanesi bu öğrencilere özel bir hizmet sunuyor.
Yatarak tedavi gören öğrencilerin e, buradaki yattıkları süre içerisinde derslerini takip ederek eğitim öğretim hizmeti sunmaktayız. Aferin. Çok güzel. Tamam. Orası tamam. Bir de şuradan okuyalım bakalım.
Tar. Tak.
Tak, aferin.
Önal.
Özel bir sınıf oluşturuldu onlar için ancak sınıfa gitme imkanı olmayan çocukların da odalarına gidiliyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılı başlatması nedeniyle biz de hastanedeki görevimize başlamış bulunmaktayız.
Şu anda değişik servislerde olmak üzere on iki öğrenci eğitim alıyor.
Servis sekreterliğinden yatan öğrencilerin listesini alarak yattığı odaları tespit edip orada gidip önce görüşme yapıp bilgilendirmemizi yapıyoruz. Öğrencilerimizin sınıf ve seviye durumlarına göre derslerini çalışmaya başlıyoruz.
Bu eğitimlerle öğrenciler okuldan kopmamış ve hastane kaygılarını gidermiş oluyor. Çok sayıda çocuk hastaneden okuma ve yazma öğrenerek ayrılıyor.
Bakalım.
Ler.
Evet.